Merhaba, ben diyetisyen Ayşe Tuğba Şengel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine son zamanlarda çok yoğun bir istek aldığım cilt yenileyen, metabolizma hızlandıran ve toksin atan kür tarifi paylaşacağım. Eğer sizin de farklı istekleriniz olursa mutlaka videonun altına yorumlarınızı bırakın, onları da çekmeye çalışacağım. Genelde böyle bir sıraya alıyorum, daha sonrasında onları çekip yayına veriyorum. Şimdi bu tarifimizin içerisinde neler var? Önce onları sayacağım size. Şöyle gösteriyorum, yarım kadar havuç, kameradan görünüyordur inşallah. Birazcık, burada yaklaşık olarak ne kadar diyelim, bir 10-12 dal ıspanak var. Ispanak kullanacağım. Daha sonra bu karışımı oluşturduktan sonra içerisine biraz zeytinyağı kullanacağım. Biraz taze zencefil kullanacağım. Biraz da limon kullanacağım. Evet, şimdi hep birlikte kürümüzü yapmaya başlayalım. Şöyle kabımı alıyorum. Bunun içerisine ben malzemeleri karıştırırken aynı anda size ne faydalarını olduğunu ve neden kullandığımı da açıklamış olacağım. Şöyle yarım havucu gösteriyorum. İçerisine ekliyoruz. Havucumuzu ekledik. Neden havuç kullandık? A ve E vitamininden zengindir. Aynı zamanda ciltte kolajen dokunun yapımını artırdığı için cildimizin genç kalmasını sağlar. Yine cildin su tutma özelliğini artırdığı için biliyoruz ki ne kadar vücutta yüksek su oranı, ciltte yüksek su oranı o kadar gençleşme etkisi cildimizde olur. Şimdi havucu bu yüzden kullanıyorum. Aynı zamanda tabii E vitamini içeriği de vardır. Bu da antioksidan özelliğe sahiptir. Toksinleri de temizler. Şimdi en son demeyeyim, ikinci olarak şöyle ıspanaklarımızı kullanıyoruz. Ispanağı neden kullanıyorum? Ispanak da E vitamininden zengindir. Aynı zamanda folik asit ve demir içeriğine de sahiptir. Cildimizin yine kolajen doku özelliğini artırır ve genç kalma özelliğini artırır. Bunları da ekledik. Taze zencefil kullanacağım. Taze zencefilin toksin atma özelliği vardır ve ciltteki ölü derileri temizler. Bu faydasından yararlanmış olacağız. Şimdi bunları ekledik. Şurayı temizliyorum. Biz 3 malzememizi ekledik. Daha sonra biz bunu şöyle bir çay bardağı suyla birleştiriyoruz. Ve şu anda karışım hazır aslında. Yani ilk kısmı hazır. Şöyle blenderdan ben bunu geçireceğim. Şimdi karışımımızı hazır hale getirdik. Şöyle blender'ı içerisinden çıkarıyorum. Buraları da kirletmemem lazım. Şu şekilde çıkardım. Evet, şimdi karışımın ilk kısmı hazır hale geldi. Ben bunu bir bardağa alıyorum. İçerisini boşaltalım. Şöyle döküyorum.
İlk kısmını hazırladık. Gerçekten efsane bir renk. İçinde bir tane havuç kaçmış. Siz daha fazla bunu blenderdan geçirin. Şimdi karışımımız hazır. Mükemmel bir renge ulaştı ve cilt yenileyici özelliği bahsettiğimiz gibi. En son diğer iki malzememiz kaldı. Limon ve zeytinyağını karıştıracağım karışıma. Şimdi ben limonu neden kullandım? C vitaminin DNA hasarını önleyici özelliği var. Biliyoruz ki ne kadar az hasar görürse o kadar az cildimizde kırışıklık oluşur. Şöyle ekleyelim. Bir de limon içimini kolay bir hale getirecektir. Dolayısıyla siz bunu daha rahat ve keyifli bir şekilde içeceksiniz. Ve ıspanağın içerisindeki D vitamininin emilmesini de artıracak. En sonda şöyle zeytinyağını kullanıyoruz. Zeytinyağını neden kullanıyoruz? Şimdi bu içeceğimizin aslında adı cilt yenileyici ama metabolizma artırıcı özelliği de çok yüksek. Siz bunu öğün yerine kullandığınız zaman gerçekten vücudunuzun yağ yaktığını görmüş olacaksınız. Şimdi karışımımızı hazır hale getirdik. Bunu ne zaman tüketebilirsiniz? Biz bunu cilt yenileme ve toksin atma özelliğini kullanmak istiyorsak eğer gün aşırı olarak ara öğünlerde tüketebilirsiniz. Bu gece ara öğünde olabilir, gündüz ara öğünde olabilir, çok fark etmez. 1-2 ay hatta 3 ay uygulanabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ama genelde bu tür içecekler detoks içecek olarak da geçiyor ve biz bunları zayıflama diyetlerinde de kullanabiliyoruz. Ama burada önemli olan şu, herhangi bir hastalığınız varsa böbrek olabilir, gut olabilir, şeker veya gebeyseniz bu tür kürlerin kullanımını çok fazla zayıflama amaçlı önermiyoruz. Eğer zayıflama amaçlı kullanıyorsak da bir hafta boyunca akşam yemeği olarak tüketeceğiz. Daha sonra herhangi bir şey tüketmemiş olacağız ama sadece bir hafta sürdürmüş olacağız. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı da unutmayın. Aklınıza takılanlar olabilir, çekmemi istediğiniz video olabilir. Onları da lütfen soru olarak aşağıya bırakın. İçinde kullandığımız malzemeleri de aşağıda yazıyor olacağım zaten. Hoşça kalın.